Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bu seferki konumuz İslambol sipahilerine Cevap dört olacak ve ilk konumuz İskilipli Atıf Hoca. Bakalım Atıf Hoca nasıl biriymiş? Birkaç belge gösterelim. İlk belgemiz dostlarım bu. Atatürk'ün Osmanlıca'daki eski Türkçe'deki mektubu. Birazdan Türkçesini de göstereceğim. Sarı renkli yerde Teali İslam Cemiyeti'nin Fransızların lehine iş yaptığını söylemekte. Komutan Selahattin'e yazdığı mektupta. iki. Atıf'ın Harp tarihi vesikalarında yayımlanan belgeleri. Yani bildirileri Yunan uçakları tarafından atıldığına dair belgeler bunlar. Bu da İsmet Paşa'nın raporu. Atıf'ın sicilini de göstereceğim ve artık susacağım. Söz Murat Bardakçı Bey'de.
Zaten.
Yalnız o İskilipli Atıf Hoca meselesi çok değişik anlatılıyor Türkiye'de.
Yani
Nedir aslı? Yani o Frenk mukallitliği ve şapka kitabını yazdığı için idam edildiği falan söylenir.
kitabı,
Hayır yani bir şeydir. Kararda da vardır. İstiklal Mahkemesi kararında. Ee, o cemiyetin başkanıdır o biliyorsunuz. İki kişidir onlar. Ee, Kuvayi Milliye tamamen karşıdırlar. O yüzden idam edilmiştir o. Yani şapkayla, şapka risalesiyle hiç alakası yok bu idamın.
Yani zaten onu ben o, o kadar meseleyi ben onu o kadar
Şimdi de bin dokuz yüz otuz otuz bir yılları arasında okutulan ilkokul din kitabından birkaç sayfa gösterelim. Peygamberin yüzü güzel, kendisi sevimli olan peygamberimizin ahlakı da gayet güzel diye başlayan bu sayfayı göstereceğim ve artık susacağım. Linki de koyacağım. Diğer dört sayfayı da oradan okuyabilirsiniz. Ve Atatürk'ün Kur'an'ı yasaklattığını iddia edenlere Diyanet İşleri ile Mehmet Akif ve Elmalı ile yapılan sözleşmenin orijinali. Ayrıca Atatürk'ün Cemil Sait Bey'in tercümesi olan Kur'an'ı Hafız Yaşar Okur'a ithafen imzalayıp hediye ettiği dair görüyorsunuz. Burada da Atatürk'ün kendi el yazısıyla din bir milliyetin parçasıdır ancak bağımsızlığın milletleri ümmet haline düşüreceğini unutmamalıdır notu. Ayrıyetten Atatürk'ün günlüklerinin on sekiz numarasında Allah birdir ve büyüktür notu düşülmüştür. Son olarak şunu gösterelim. Yani karargahta saat sekize kadar yalnız kaldım. Mustafa Abdülhalik Bey geldi. Hafıza Kur'an okuttuk. Yani Atatürk'ün günlüklerinin on dokuzuncusunda yer alıyor. Birlikte Kur'an okutmuşlar hafıza. Şimdilik bu kadar. Devam için takipte kalın dostlarım. Hoş kalın, hoşça kalın, esenlikler.